Arkadaşlar selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sesim biraz kötü. Hastayım, bu yüzden özür diliyorum videonun başından hepinizden. Bugünkü konumuz Cadisen markasından geliyor. Yine bir Çinli kendisi. Model kodu C7062. Çok güzel bir kutusu var. Kendisi pilli bir saat arkadaşlar. Yani her zaman otomatik bir saate ihtiyacınız olmuyor. Bazen hızlıca alıp takıp çıkabileceğim bir saate ihtiyacım var diyorsunuz bazı durumlarda. Ya zaten çok da önemli değil bir şeyin mekanizması, otomatik olması. Size saat güzel hissettiriyorsa, özel hissettiriyorsa ya da hoşunuza gidiyorsa, şık durduğunu düşünüyorsanız onu alıp kullanabilirsiniz. Çok da takılmamak gerekiyor aslında mekanizmaya. Çok güzel bir kutusu var arkadaşlar. Diğerlerinden biraz farklı, böyle karton bir kutusu var. Mavi bir şekilde şöyle mıknatıslı, açayım hemen kutuyu. Bizi ne karşılıyor? Bir tane temizleme bezi göndermişler. Ben onun içine fazla kalan baklaları da koymuştum. İşte sertifikası var. Burada kaç metre su geçirmezlikte ne yapabileceğiniz falan yazıyor. Kullanım kılavuzu zaten okumuyoruz. Şöyle bir aparat yollamışlar. Bu aparat buraya saatin şeyini koyuyorsunuz. Kordonunu küçültüp büyütürken işte içindeki o pimleri çıkartmaya yarıyor. Hemen kalın bir süngeri var. Saat bizi karşılıyor. Şöyle şuraya da bir tane şöyle göstereyim. Yine pinleri çıkartırken kullanmak için bir aparat koymuşlar. Bu da çok güzel, tatlı bir şekilde. Saat bizi böyle karşılıyor. Ben saati çıkartıp kutuyu kenara koyup göstereyim arkadaşlar. Saatimiz artık böyle popüler olan modern spor çelik saatlere aslında bir şey yapılmış. Benzetme yapılmış. Belki hani Audemars Piguet'in Royal Oak'una biraz da Tissot PRX'e benziyor. Ama biraz daha özgün bir tasarım var. Tamamen aynıları değil ikisinin de. Yani kordonda biraz PRX var ama o kadar da tamamen birebir değil. Çok güzel, şöyle ışıkta yansıyor. Yeşil bir kadranı var. Kronograf içinde butonları var arkadaşlar. Saatimiz ilk görünüşte bu şekilde arkadaşlar. İşte içinde kronograf özelliği var. Şurada günün 24 saat dilimini temsil eden bir gösterge var. İşte biz şu an öğleden sonra 4'te olduğumuz için 24, 12'yi geçmiş. O yüzden işte 24 saatin bir günün bu noktasındasın. 3'te birini tamamladın gibi söylüyor bize. Yine saat burada 4 ile 5 yönü arasında bir takvim göstergesi var. Bugünü gösteriyor. Onun yanında ortadaki kronograf butonlarının Özelliği burada saniyeyi göstermesi. Saniye üstteki değil arkadaşlar. Bu aşağıdaki saniyeyi gösterir. Üstteki ve buradaki soldaki kronograf size kronometre özelliğini gösteriyor. Şöyle ben bastığım zaman sağdaki üstteki butona böyle saniye akar bir şekilde gider. Bu böyle bir dakika olduğunda soldaki gösterge bir tane gidecektir. Sonra ben tekrar bastığımda şöyle basamadım durur. Sonra şöyle sıfırlar. Anında sıfırlıyor zaten. Bu iki buton vidalı değil arkadaşlar ama buradaki saati kurma ve tarih ayarlama, saat ayarlama butonu vidalı. Şöyle vidalı şekilde açarsınız. Daha sonra ayarlarsınız. Bu da güzel bir özellik. Camından başlayalım arkadaşlar. Camı safir cam. Yine Çinlilerde her zaman olduğu gibi. Ama AR kaplaması yok diye biliyorum ama yine de gayet böyle çok da yansımayan kaliteli bir cam açıkçası. Tamamen 316L çelik kullanılmış kasanın her yanında ve her tarafı polisajlanmış bir çelik. Şöyle göstereyim, kordonu özellikle çok güzel, kalın ve böyle kaliteli hissettiriyor. Buralardan yine küçültmek için bakla paylarını bırakmışlar. Şöyle saatin arkasında yine aynı şekilde 316L çelik devam ediyor. Yan taraflarındaki polisajla da bu anlaşılıyor. Buraları parlak yapmışlar. Yine böyle köşeli köşeli bir şekilde tasarım yapmışlar. O da çok güzel. Saatin klipsi gizli kelebek şeklinde. Şöyle kapatıyoruz. Buraya bir Cadisen kendi ismini yazmış. Bence gayet güzel durmuş. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar saatimiz dediğim gibi pilli kuartz mekanizmaya sahip. Bu mekanizma da Seiko'nun VK63 mekanizması. Bu da gayet güzel. Yani herhangi bir pilli mekanizma yok. Yine Seiko'nun bir mekanizması olduğu için bu bize ne katıyor? Hem zaman tutma doğruluğu hem çalışma, sağlıklı çalışma ve dayanıklı çalışma konusunda bize fayda sağlıyor. Aynı zamanda bu mekanizmada pil taktığınız zaman ortalama düzgün bir pil takarsanız 3 sene boyunca bir daha pil takmanıza gerek kalmıyor. Yani 3 sene bir pil ömrü sunuyor size. Aynı zamanda kronograf ve tarih özelliği de olduğu için tabii 10 yıl falan sunmuyor. Ama yine de gayet iyi.
Bu saatte arkadaşlar benim bir tane sadece sevmediğim yönü var. O da saatin bileziğinin ilk baklaları saate entegre şekilde şöyle, yani siz kolunuza taktığınız zaman şuradan itibaren başlıyorsunuz kullanmaya. Şöyle göstereyim. Yani saatin boyutu bir anda buraya kadar büyümüş oluyor. Bu da mesela benim bileğime büyük gelmesine sebep oldu. Tek kötü yanı bu gibi. Yoksa kendi saatin kasa çapı 40 milimetre. Aslında hani küçük bir saat nispeten ama buradaki şu bacak aralığından dolayı çok büyük geliyor. Saat biraz ağır arkadaşlar. 176 gram ama ince, 11 milimetrede bir inceliğe sahip. Bu yüzden çok kibar duruyor aslında. Şöyle bir koluma takıp göstereyim. Kolumda da yine başka bir Çinli saat var. Şöyle bunu da inceleyeceğim haftaya. Bu direkt Rolex homaj. Şöyle kenara koyayım. Arkadaşlar saati şöyle taktığım zaman saat çok güzel. Her zaman ya bu klasik kıyafetlerle çok güzel oluyor. Hem de direkt tak çık, ayarlama kurma yok. Şöyle kolumda görüyorsunuz. Yani ben bir tık küçük saat sevdiğim için bileğime göre şurada şu büyüklük, yani şuraya kadar saat şu an. Bakın şurası yani yine hafif eğimli yapmışlar. O kadar belki sırıtmıyor olabilir videoda ama şöyle gördüğünüzde yine tamamını kapsıyor. Yani şurada aslında bileğim bitiyor benim. Ama yani gayet de şık duruyor aslında. Şöyle özellikle güneşte baktığımız zaman evet, gayet şık bir şey. Görüntü sunuyor size arkadaşlar. Yani bilmiyorum, yani kişiden kişiye değişir tabii bu da. Bana biraz büyük geldi. O kadar da belki büyük olmayabilir. Belki ben diğer saatlere alıştığım için de olabilir. Sırf bu yüzden saatin tek bu özelliğini sevmedim. Ha bir de güzel yanı, buna tam böyle uyan bir şey almanıza gerek yok. Kayış almanıza gerek yok. Buradan yine çıkarttığınız zaman şöyle göstereyim. 20 milimetrelik kayışlar oluyor. O yüzden hani herhangi deri kayış da takabilirsiniz. Yani bu kahverengi deri kayış bu yeşille güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bir de arkasında şöyle bir yazı yazıyor işte, Japan Moment, onu biliyoruz. İşte şuradaki yazıdan bahsediyorum. Stainless Steel Case ve görünüyor mu? Case and Back yazıyor. Bunu herkes sadece hani arka kapak mı çelik diye yorumlamış AliExpress'te de, öyle değil arkadaşlar. Şöyle arkada güzel bir logo koymuşlar. Tamamen çelik saat.
Orada biraz hani insanları yanılmasına sebep olmuş oradaki yazı. Genelde böyle sadece arka kapağı çelik, önünde plastik ya da başka malzeme kullanan saatler şey yazar işte, stainless steel case back yazar. Bu aslında öyle değil. Tamamen çelik. Orada bir yanılma olmasın. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar yani bu saat çok güzel. Yine alacaksanız şu anda bu kaç para tam bilmiyorum ama 1800 lira gibi vergisiz bir fiyatı vardı. Ben yine hani linkini aşağı koyacağım. Vergiyle yine Türkiye'de alacağınız çoğu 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 saatten kaliteli. Zaten şu hani bu çelik kordon, şu kalite Türkiye'de PRX'te var. Zaten o da 10.000'den başlıyor arkadaşlar. Sadece pilli düzü. Otomatiği deseniz 13.000. Kronograflı olsa pilli o da 13-14 bin olacak yine. Yani yine kaliteli saat kullanmak istiyorum ama çok param yok, bütçem yok ya da çok para vermek istemiyorum diyorsanız gidip bu saati alacaksınız arkadaşlar. Sonra da teşekkür edeceksiniz yani bu saati hem üretenlere, o fiyatı satanlara, önerenlere yani. Bence böyle. Arkadaşlar bugünlük bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın tekrar sesim biraz gidik olduğu için. Haftaya diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.